Merhaba, ben Eylül Tumbar. Bugün O Ne Diyor'da sizden gelen soruları cevaplayacağız. Hadi başlayalım. En son ne zaman dedikodu yaptın? Evet, şimdi bununla <laughs> başlayalım. Bilmiyorum ama bu aralar çok fazla filmlerle ilgili konuşuyoruz Özge ile sette. Belki onlar olabilir. Kış geliyor, Ice Latte mevsiminin bitmesi hakkında ne düşünüyorsun? Ice Latte mevsimi benim için her zaman sürüyor. Ben kışın da Ice Latte içenlerdenim. O yüzden hep devam edecek. Dizilerde on sekiz on dokuz yaşlarındaki kadın oyuncularla otuz beş kırk yaşlarındaki erkek oyuncuların partner yapılması hakkında ne düşünüyorsun? Bilmiyorum, aslında gerçek hayatta da böyle şeyler olduğu için çok da farklı görmüyorum açıkçası. Çünkü yaşadığımız şeyler ve gördüğümüz şeyler bazen daha ağır olabiliyor. O yüzden aslında bana pek yanlış gelmiyor. Aşk her şeyi affeder mi? Of ya, evet, bence affeder de affetmese daha iyi olur. <laughs> Maalesef böyle düşünüyorum. Oyunculukta ilk sahneni ve ne hissettiğini anlatır mısın? Yani aslında bu benim için çok derin çünkü ben hani oyunculuk yapacağım diyerek bir yola çıkmamıştım. İlk sahnemde hissettiğim o evet ya ben burada keyifliyim duygusuyla birlikte ben tamamen oyunculuk yapacağım dedim. Yanlış hatırlamıyorsam Lavanta Tarlası'nda Melisa Sözen'le çektiğimiz bir sahneydi. Tabii o yayınlanmadı. Ama benim için çok keyifliydi. Hatta o yüzden de hala en sevdiğim çiçek lavanta. Bu da küçük bir bilgi. En İzmirli özelliğin nedir? Hala gevrek diyor olmam. Hala kahvaltıda boyoz arıyor olmam ve asla İstanbul'da aynı boyozu bulamayışım. Ve başka ne diyebilirim? Klorak. Yani klorağı nasıl bilmezsiniz? Ben hala anlamıyorum bunu. Bu kadar herhalde farklı kelimeler kullanıyor olmam hala en İzmirli özelliğim. Kendinle ilgili duyduğun en acayip dedikodu neydi? Kendimle ilgili çok acayip şeyler duyuyorum da en acayip, çok fazla acayip şeyler oluyor. Atıyorum İzmirliyim ve yirmi bir yaşındayım. Farklı sitelerde otuz beş yaşında olduğum, evli olduğum da yazılı olabiliyor. Yani çok absürt şeyler ama var mı başka? Sizin benimle ilgili <laughs> duyduğunuz acayip bir dedikodu? <laughs> Benimkiler bu kadar. Ünlü olmanla ilgili yaşadığın en büyük avantajı söyler misin? Banka sırasında öne geçtiğin oluyor mesela, oluyor. Banka sırasında şöyle bir şey oluyor hatta. Genelde size eğer oradaki güvenlik görevlisi tanıyorsa şöyle diyor. Yani benim yaşadığımdan anlatıyorum. Sizi tanımayacağımı düşündünüz ama tanıdım. Buyurun. Hani ben orada sıraya girince hani saklanmayın hiç gerek yok diyerek böyle bir öne alma oluyor. Bunları yaşıyorum. Ama onun dışında ünlü olmanın avantajı böyle küçük şeyler ya. Bence böyle majör bir etkisi yok benim hayatıma. Öyle düşünüyorum. Bize bir ilişki tavsiyesi verir misin? Yani bunu hep söylüyorum. Ben e, ilişkiyle ilgili çok fazla kitapta okudum, eğitimlere de gittim, bir sürü sertifika da aldım ama yani gerçekten seviyorsanız bir şekilde gidiyorsunuz ve akıyorsunuz yani. Çok verebileceğim bir tavsiye yok. Sadece kalbinizin sesini dinleyin diyebilirim. Abla Fenerbahçe bu <laughs> sezonda şampiyon olamayacak sanırım. Galatasaray kimi getirdi ya? Sen de Fenerbahçeli olarak bu konuda ne düşünüyorsun?
Bence şampiyon olacağız. Ben artık şu transferlere ve yenilgilere odaklanmamaya çalışıyorum. Bilmiyorum. Daha taze şu maçlara başladım ve ilgileniyorum. O yüzden çok bir şey söyleyemem. Yani ben kazanacağız dersem inanacaksanız kazanacağız, o kadar söyleyeyim. Sosyal medyada seni en üzen yorum. Yani sosyal medyada genelde kötü yorumlar da beni hani o kadar üzmüyor. Ta- tabii ki herkesin yorumu var ve bir şeyler söylüyorlar ama bununla ilgili ekstra bir bilgi verebilirim. Bu kötü yorumlar benden çok annemi üzüyor. O yüzden annemin üzülmesine üzülüyorum diyebilirim. Biraz duygulandım. <laughs> Bir daha asla popüler olmasın dediğim bir sosyal medya akımı var mı? Yok ya, ben seviyorum. Genel olarak böyle zaten bizim zamanımızla ilgili akımlar oluyor. Şu dans videolarını da seviyorum. Her hafta atıyorum ya da bazen gündelik bile değişebiliyor. Bu popüler olan müziklere göre yeni akımlar ve danslar aslında hoşuma gidiyor. Yani izleyip kaydırmaktan keyif alıyorum. İlişkileri hep sana soruyoruz ama ailem mesela nasıl bir erkek arkadaş profiline kesinlikle hayır der. Ailem genelde bana bu konuda güvendikleri için hep bana bırakırlar. Çünkü ben mutlu olmayacağım ve bana saygı duymayan biriyle yapamayacağım biliyorlar. O yüzden de hiç böyle kesinlikle hayır diyecekleri bir profilde daha karşılaşmadılar ve karşılaşmayacaklar da. Çocukken aşık olduğun, geceleri posterini öptüğüm bir ünlü oldu. Maalesef benimki Justin Bieber. Aa hayır ya, olmadı öyle bir şey. Yani ben daha çok filmlerdeki ünlüleri nasıl desem kafamda çok süper kahraman boyutuna taşıyordum. Mesela atıyorum Will Smith'in bir filmini izlediğimizde o bana çok ulaşılmaz geliyordu ve atıyorum hani posterini alıp asayım öpeyim gibi bir şey bile hiç aklımın ucundan geçmedi. Instagram deyince aklına ilk önce ne geliyor? Story. Evet. Böyle günlük attığım storyler oluyor bazen, onlar geliyor. Ayrılık konuşması yapabilenlerden misin yoksa karşı taraf anlayana kadar süreci süründürenlerden misin? Çok netimdir aslında bu konuda. Yani bence hiçbir süreç uzatılmamalı. Yani ne varsa anında söylenmeli diye düşünüyorum. Yalan dizisi setindeki en yakın arkadaşın kim? Kesinlikle Özge. Zaten aynı karavanı paylaşıyoruz ve her şeyden eğlenebildiğim biri. Yani yemek yerken bile nasıl bir insanla bu kadar eğlenebilirsin bilmiyorum. Yani o kadar güzel bir uyuşumuz var ki. Bir de çok komik ve çok eğlenceli birisi. Yani yirmi saatte çalışsa asla enerjisi bitmiyor. O yüzden onu çok seviyorum ve en çok onunla eğleniyorum. Dinlediğine çok utandığın ama dinlemeyi de bırakamadığın bir şarkı var mı? Yani dinlemeye utanmıyorum ama arabesk yanımda vardır. Müslüm Gürses'le dinlerim. Ama insanların en çok neyi şaşırdığını söyleyeyim. Kördüğüm. Açardı dinlerseniz Hümeyra'dan Kördüğüm. Utanmıyorum, çok seviyorum ama genelde böyle sakındığım bir şarkıdır. İzmir'den İstanbul'a taşındıktan sonra en zorlandığın şey ne oldu? İzmir daha rahat ve daha az kaosa sahip bir yer. O yüzden İstanbul'daki bu koşuşturmaca, acele ve yol, trafik, hani nereye ne zaman yetişeceğini bilememe beni zorlamıştı ilk zamanlarımda. Çünkü İzmir'de bir yere on ikide gideceksen nasıl on ikide giderim diye ekstra düşünmüyorsun ama İstanbul'da düşünmek zorundasın. Abla Yusuf Dikeç hareketi yapabilir misin? <laughs> Yapabilir miyim? Şu an cebim yok ama belki şöyle bir şey yapsam sizin için olur. Aslında tıp fakültesi Evet, yazacağına ama oyunculukla yollarını kesiştiğini söylemiştin. Nasıl bu kadar birbirinden farklı yollara gittin? Seni ne etkiledi? Beni ne etkiledi? Yani şöyle söyleyeyim. Evet, doktor olmak istiyordum ve tıp fakültesi kazanacağım ve okuyacağım diye düşünüyordum. Ama sonrasında hobi olarak aldığım oyunculuk eğitimleri, işte İstanbul'a gelmem ve o sıralarda Covid'in olması aslında beni çok büyük bir şekilde bu sinema sektörüne itti. Yani diyorum ki neden bu kadar şey varken ben oturup saatlerce film izliyorum? Neden oyunculukla ilgili kendimi geliştirmek istiyorum? Sokağa çıkmam yasaktı. Şöyle bir şey vardı hatta o zamanlar. on sekiz yaş altı yanında ailesi olmadan çıkamıyordu. Ben on yedi yaşındaydım. Ve ona rağmen hani babamı alıp böyle oyunculuk eğitimine, işte tiyatro kurslarına falan gidiyordum. E bir şekilde burada olmak istedim ve hayat da beni buraya getirdi. Sabah uyandığın gibi telefonda ilk baktığın uygulama hangisi? WhatsApp, Instagram, YouTube. Genelde WhatsApp oluyor. Sete alınış saatlerim. altı kırk beş, beş otuz. Eylül Hanım biz geldik inebilirsiniz. <laughs> Bu mesajlar genelde ilk uyandığımda baktığım şeyler oluyor. Peynir fobim var demiştin, nasıl başladı? Peynir fobim nasıl başladı bilmiyorum ama hiç bitmeyecek, bunu biliyorum. Yani nasıl bir yemekle aynı masada bile oturamıyorum, hiç aklım almıyor ama gerçekten değişik bir fobi. Hep denemek istediğin ama korktuğun bir şey var mı? Benim şöyle bir özelliğim var. Ee, mesela oyuncu olacakken de asla oyuncu olamam, insanların karşısına çıkamam ve kalabalığın karşısında ne yaparım gibi düşüncelerim vardı. Mesela e, deniz de beni çok korkuturdu çocukken, birkaç kere boğulma şeyi yaşadığım için. Ama ben korktukça daha çok yapmak istiyorum. O yüzden genelde yaptığım şeylere bakıp aa evet demek ki bundan korkuyor ve yapıyor diyebilirsiniz. Yani korkularımın üzerine gidip daha çok onları yapmak beni daha iyi hissettiriyor. Yani korkusuz olmak gibi bir şey mi acaba bu bilmiyorum ama ondan keyif alıyorum. Hiç yorumlarına gıcık olduğun için engellediğin takipçilerin oldu mu? Yok. Hiç olmadı. Bir kere gıcık olmuyorsun bence. Yani ben o gıcık olma hissini yaşamıyorum. Tabii ki herkes iyi ya da kötü bir şeyler yazıyor. Ya da bazen atıyorum dediğim gibi sadece sen kötü etkilen diye bir şeyler yazıyorlar. Ama onların da kendilerince sebebi vardır diye düşünüyorum. Oyuncuların estetik yaptırması hakkında ne düşünüyorsun? Bence insanları mimiksizleştirdiği için yanlış bir karar. Evet, insanları mimiksizleştirdiği için bence de yanlış bir karar. Ama şöyle bir şey de var bir yandan. Estetik yapanları da haklı buluyorum. Çünkü her gün belli bir yorumla karşılaşıyorsunuz ve atıyorum diyor ki senin burnunu beğenmedik, yaptırsak iyi olur. Ben kendimden biliyorum. Atıyorum alnın çok büyük, ağzın ne kadar büyük. Ya estetikle tanışsan iyi olur diye bana her gün mesaj geliyor. Yani insanlar yaptırıp bu yorumlardan kurtulacağına inandığı için onlara da hak veriyorum. Yani yaptırmak isteyenlere, ama tabii ki de oyunculukta çok büyük yanlışları var. Kendine en çok benzettiğin yabancı ünlü kim? Kendimi benzettiğim yabancı ünlü yok ama keşke Julia Roberts'a benzeseydim <laughs> diyorum bazen. Telefonun hacklenecek ve sadece bir uygulamayı gizleme hakkın var. Hangisi olurdu? Hmm, güzel soru. Ya büyük ihtimal fotoğraflarıma kimse bakmasın isterdim. Çünkü ben anı biriktirmeyi çok seviyorum o konuda. Ama ekstra bir bilgi vermem gerekirse ben çok fazla sudoku oynuyorum ve hani yani şöyle söyleyeyim, her gün rekabetlere falan giriyorum dünya çapında insanlarla ve dünyada yanlış hatırlamıyorsam on sekizinci sıradayım sudoku'da. Hani böyle bir bilgi bana işte.
Hani onu da görmesinler isterdim de ben kendim söylemiş bulundum. Hiç bütün arkadaşların ayrıl dediği ama senin uzun süre ayrılamadığın bir ilişkin oldu mu? Yok, hayır, olmadı. Genelde ben arkadaşlarıma ayrıl diyorum, onlar ayrılmıyor. İzmirli kadınların neden hepsi güzel bilmiyorum ama gerçekten hepsi güzel. Yani ben daha geçen ailemin yanına gittim ve bilmiyorum yani sokakta yürüyorsun, atıyorum elli altmış yaşında kadınlar ama o kadar güzel ve bakımlılar ki ben yani anneanneme ya da atıyorum kendi ailemin büyüklerine bile hayranlıkla bakıyorum. Hala böyle ilk zamanlardaki kadar güzeller ve insan özeniyor onlara. Sürekli ilişkisini anlatan kankan var mı? Ya var da benim dinleyecek zamanım yok ya. <laughs> Yani ya var tabii ki de, hep oluyor. Ama şey diyorum bir yerden sonra. Ya çok güzel, çok iyi gidiyor anladım ama benim bir işim vardı oluyorum. Kalbimde ayrı bir yeri var dediğin bir projen var mı? Biz kimden kaçıyorduk anne? Çünkü o benim ilk işim ve bilmiyorum benim için hep garip bir büyüsü olacak. Zaten bence işin kendisi de öyleydi. Büyülü bir iş gibi yani kime sorsam öyle diyordu. Hani senaryosu olsun, kıyafetler, oyunculuklar hani sanki böyle masaldan fırlamış gibi diyorlardı ve benim için de masaldan fırlamış gibi bir iş olacak. Yalan dizisi WhatsApp grubu var mı? Varsa adı ne? Yalan dizisi WhatsApp grubu var mı bilmiyorum ama orada yokum galiba. <laughs> Yani öyle bir grup bilmiyorum. Varsa inşallah beni eklersiniz şu an. <laughs> Murat Soner hakkında ne düşünüyorsun? Sence herkes eleştirmen olabilir mi yoksa önce eğitim mi almalı? Eğitim şart ama <laughs> konu bu değil. Ee, Murat Soner e, komik bir adam. Bence şöyle söyleyeyim, herkes yorum yapabilir ama eleştirmen olamaz. Tabii bunun kararı da bana kalmadı. Sadece yorumum bu. Abla siz İzmirliler neden her şeye farklı bir isim takıyorsunuz ya? Bilmiyorum ama benim hoşuma gidiyor ya. Bence bu bize özel bir şey ve insana kendini hani böyle bir yere ait hissettiriyor. Mesela atıyorum incire yemiş dememiz gibi. Geçen Enes'le beraber gidiyoruz manava ve dedim ki ben yemiş istiyorum. Yemiş mi istiyorsun? Ne yemiş ne yani? Hani işte biz incire yemiş diyoruz. O yüzden anlaşılması zor insanlarız ama bence çok keyifli. Melisa Sözen'le başrol paylaşmak nasıl bir his? Mor ve Ötesi konser bileti istedin mi hiç? Yani Melisa dediğim gibi benim için hep ayrı bir yerde kalacak ve gerçekten çok iyi bir deneyimdi. Yani bu hayatta çok az kişiye idol diyebilirim ve eğer diyecek olursam da büyük ihtimal onu seçerim. Konser için de şunu söyleyeceğim. Her seferinde bana kendisi zaten konser için bir şeyler ayarlıyor ama ben ekstra bilet alıyorum. Ne olur ne olmaz. <laughs> Bedava bilet istediğim olmadı. Oyunculukta güzel kalmak ne kadar önemli sence? Ha. Oyunculukta güzel kalmak yani tabii ki de önemli. Sonuçta görsel bir iş yapıyoruz ve bir şekilde hitap etmeliyiz ama sadece güzellikle olduğunu da düşünmüyorum. Ben bir de kendi suratımı şöyle buluyorum. Bence ben güzeli de oynayabilirim, çirkin de oynayabilirim. Yani o konudaki suratımı da seviyorum. Yani yüzde elli elli olduğunda daha dengeli oluyor bence. Atıyorum karakteristik bir burnum, büyük dişlerim vesaire. Sizin deyiminizle öyle şeyler olduğu için. <laughs> Gülmediğinde katil civcive benzediğini söyleyen oldu mu? Evet, Melisa söylüyordu bunu sette. Nereden biliyorsunuz? Ha?
<laughs> Yani nasıl oldu bilmiyorum ama o söylüyordu, onunla konuşuyorduk hep. Valla çok keyifliydi, hemen geçti. Umarım siz de beğenirsiniz. <laughs>